Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten sınavda gelse gelse bu şekilde gelir dediğim sorulardan birini çözeceğiz gençler. Bu soruda eşitsizlik bilgisi, türev bilgisi, limit bilgisi gerekmektedir. Tabii bunun yanı sıra da yorum yapabilmek için ufak tefek bilgilere de ihtiyacımız var. Soruyu çözerken bunlardan tek tek bahsedeceğim gençler. Şimdi hazırsanız soruya bakalım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. F türev x eksi bir bölü f türev x küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan x pozitif tam sayıların toplamı on beş, x negatif tam sayıların toplamı eksi beştir. Buna göre eşittir eksi bir eşitliğini sağlayabilen a tam sayı değerlerin toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, çözüme ilk başta bu eşitsizliği sağlayan kökleri bularak başlamamız gerekiyor. Ama ondan önce isterseniz grafiği bir yorumlayalım sevgili gençler. Grafiği üç parçaya ayıracağım. Bakın eksi sonsuz eksi bir arasındaki grafiğimiz bu kırmızı grafik. Eksi bir üç arasındaki grafiğimiz buradaki siyah grafik. Ve üç ile sonsuz arasındaki grafiğimiz buradaki mavi grafik. Şimdi arkadaşlar üç parçaya ayırdık. İsterseniz aralıklarını yazalım. Eksi sonsuz eksi bir açık aralığı. Siyah aralığımız ise eksi bir üç açık aralığı. Mavi aralık ise üç sonsuz aralığı. Şimdi bu aralıktaki birinci türevleri hakkında bilgiye ulaşacağız. Bunun için arkadaşlar bu kırmızı, siyah, mavi eğriye teğet doğrular çizeceğiz ve bu teğet doğruların eğimlerine ulaşmaya çalışacağız. Şimdi birincisine bakın. Kırmızı eğriye. Buna teğet doğru çiziyorum. Bu teğet doğrunun eğimi sevgili gençler x ekseniyle yaptığı pozitif açının tanjantına eşittir. Bakın eğim eşittir tanjant alfa. Alfa burada dar açı olduğu için tanjantı pozitif olacaktır. Eğimi pozitif demektir. Eğim ise türevine eşittir arkadaşlar. Demek ki birinci türevi sıfırdan büyükmüş. Hangi aralık için? Eksi sonsuz eksi bir açık aralığı için. Şimdi eksi bir üç açık aralığına bakalım. Bu aralıkta çizdiğimiz teğet doğrunun eğimine bakacağız. Şimdi x ekseniyle yaptığı pozitif açı beta'dır ve buradaki beta geniş açı olduğu için tanjant beta negatiftir. Eğimi negatifse demek ki türevi burada sıfırdan küçükmüş. Şimdi üç sonsuz aralığındaki teğetin eğimine bakmaya çalışalım. Arkadaşlar buraya da teta diyelim. Bu teta açısı dar açı olduğundan buradaki eğim ise yine pozitif olacaktır. Eğim burada birinci türevine eşit olduğu için arkadaşlar türevi sıfırdan büyük olacaktır. Şimdi bu yorumları yaptık. Bir de şöyle bir yorumumuz var. Arkadaşlar eksi bir noktasından çizdiğimiz teğet doğru x eksenine paralel olduğu için x ekseniyle yaptığı açı sıfırdır. Bakın eğim o zaman tanjant sıfırdan sıfır gelecektir. Demek ki eksi bir noktasındaki türevi sıfır, şuradaki üç noktasından çizdiğimiz teğet de x eksenine paralel olduğundan x ekseniyle yaptığı açı sıfır olup buradaki üç noktasındaki türevi de sıfırdır. İşte grafikten birinci türevi hakkında ulaşabileceğimiz bilgiler bunlardır arkadaşlar. Şimdi eşitsizliğimizi çözmeye çalışalım. Bunun için ne yapıyorduk? Pay ve paydayı sıfıra eşitleyip köklerimizi buluyorduk. Şimdi birinci türevini sıfır yapan köklerimiz nelerdir? Grafiğe baktığımızda eksi bir ve üç noktaları olduğunu görmüştük. O zaman o kökleri yazıyorum. Eksi bir, üç ve bu kökler tek dereceli köklerdir. Şimdi pay kısmını sıfıra eşitliyorum. Ve burada birinci türevini bir yapan noktalara ulaşacağız. Bunun için arkadaşlar birinci türevinin sıfırdan büyük olduğu aralıklara bakacağız. E, o aralıklar ise eksi sonsuz eksi bir açık aralığı, üç sonsuz açık aralığıdır. Yani kırmızı eğri ile mavi eğriye bakacağız arkadaşlar. Buralarda bir tane birinci türevini bir yapan noktalar var. Mesela o nokta burada K noktası olsun arkadaşlar. O nokta burada M noktası olsun. Demek ki K ve M noktaları birinci türevini bir yapan köklerimizdir. Şimdi bunları bulduk. Ne yapacağız? Artık tablomuzu oluşturacağız. dört tane kökümüz var. Bu dört kökü küçükten büyüğe doğru yerleştireceğiz. Şimdi grafiğe bakın. K, eksi bir, üç, M köklerimiz bunlardı ve burada da küçükten büyüğe doğru sıralanmış zaten. Aynı şekilde buraya yerleştiriyorum. Bu köklerin hiçbiri eşitsizliği sağlamıyor. O yüzden içi boş bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Burada f türevin önü artı, burada da artı. Artının artıya oranından artı gelir. Tablonun en sağından artı ile başlıyorum. Bütün kökler tek dereceli olduğundan hepsinde işaret değişecektir. Şimdi arkadaşlar burada küçük sıfır dediği için çözüm aralığımız bu aralık olacaktır. Şimdi bize ne diyor? Eşitsizliğini sağlayan x pozitif tam sayıların toplamı on beş. Pozitif tam sayılar buradadır. O zaman on beş olana kadar devam edeceğim. dört, beş, altı dediğimde bakın bu köklerin toplamı on beş olmuş oldu. Demek ki bu aralıktaki tam sayılarımız dört, beş, altıymış. O zaman m tam sayısı nedir? yedidir. Şimdi geliyorum buraya. Negatif tam sayıların toplamı eksi beştir demiş. O zaman bu aralıktaki tam sayılarımı yazıyorum. Eksi iki, eksi üç dersem burada toplamı eksi beş olacaktır. O zaman daha da devam edersek k'nın burada eksi dört olduğunu anlarız. Demek ki birinci türevini bir yapan köklerimiz eksi dört ve yedi kökleriymiş arkadaşlarım. Şimdi limit ifadesine bakalım. H yerine sıfır yazdığımızda karşımızda ne var? F A eksi F A bölü sıfır yani sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Böyle bir durumda pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıp yazıyoruz. Daha sonra h yerine sıfır yazıp bunu sonuçlandırıyoruz. Şimdi h'ye göre türev alalım. Pay kısmının h'ye göre türevini aldığımızda F A sabit olduğu için sıfır olacaktır. Eksi F H artı A'nın H'ye göre türevi F türev H artı A olacaktır. Bölü paydanın H'ye göre türevi ise birdir. Bunun sonucu eksi birmiş. Tabi H yerine sıfır yazacağız arkadaşlar. O zaman burada eksi F türev A eşittir eksi bir olur. F türev A bir olur. Bize sağlayabilen A tam sayı değerlerin toplamı nedir demiş. Birinci türevinin bir olduğu kökleri soruyor bize. O kökleri de az önce eksi dört ve yedi olarak bulmuştuk. Demek ki A'mız burada eksi dört ve yedi olacak arkadaşlar. Toplamı ise bize üçü verir. Umarım faydalı olmuştur. Diğer sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.